Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 3 tane kral tacı kazıyacağız. Eğer bunlardan ikramiye bulamazsak kötü. Kazıyoruz, pek çıkmıyor bunlardan. Bu sefer umutluyuz ama bakalım inşallah buluruz. Kendini kurtarsa yeter diyoruz bazen. Taç, yüzük, bilezik, altın para. 4 tane ayrı. İkinci sırada boş. Burada taç mı ki? Yüzük. Üçüncü sırada boş. Evet. Dördüncü sırada boş. 3 tane elmas, 3 tane elmas. İlk sıra boş. İkinci sırada boş. Evet, yukarıdan aşağı hiç devam eden de yok. Demek ki bu kartımız muhtemelen boş çıkacak. 3 bilezik, yüzük. Evet, bu sırada boş. Bonuslara bakalım. Belki bonuslarda buluruz diyeceğim ama ilk kartımız boş çıktı. 2 bilezik, gümüş yüzük. Evet, bu sefer 3 bilezik altın. Üçüncü sırada boş. Sadece yukarıdan aşağı bir yüzük, bilezik kaldı. O da inşallah tutar. Evet, bilezik tuttu. Tuttu ama kaç para? İnşallah 500 lira değildir. 500. Burada ilk sıra boş. İkinci sıra da boş. 3 kolye çıktı. Üçüncü sıra da boş. 3 kolye.
Evet, sadece bir tanesinden bulduk. 500 lira. Başka var mı? Yok. Buradan 500 lira çıktı. İlk sıra boş. Dördü de ayrı. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Evet, bu sıra da boş. 3 tane kolye çıktı. Altın. İlk sıra boş. İkinci sıramız da boş çıktı. Şunlar da güzel bir ikramiye tutturamadık ya. Gitti. Evet, yukarıdan aşağı altın para vardı. O da tutmadı. Bu sırada boş. 3 tane altın para varmış. 3 tane gümüş. 3 tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. Şu ikisi boş. Sadece şuradan 500 lira ikramiye bulduk. Başka bulamadık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomu baktığınız için teşekkür ederim.